Merhaba arkadaşlar. Şimdi ikinci L son halini çekiyorum. Birinci L olsun, ikinci L olsun yanaşırken şu sağ iki tekerleğiniz, şurada sarı gri çizgi ile tek çizgi var. O arada olacak şekilde yanaşın lütfen. Sağ sinyalimiz yanık vaziyette. Evet, devam ediyoruz şimdi biz köşeye kadar. Şu vaziyette düzelterek gidiyoruz. Neden böyle yapıyoruz biliyor musunuz? Bak şimdi tam şu kamyonet var orada bir tane. Tabii ki sınav günü olmayacak. Orada bir sarı boya var. O sarı boya sizin önünüze gelecek şekilde gideceksiniz ki girişiniz düzgün olsun. Çünkü geniş girerseniz, yol tarafına doğru geniş girerseniz şu yoldaki dubalara vurursunuz. Kaldırıma doğru dar girerseniz bu durumda da köşedeki dubaya vurursunuz. Bundan dolayı girişiniz bu şekilde olması gerekiyor. Bu şekilde biz yanaştık. L park yapan araç var. Onu bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. O araç parkını yaptı. Sarı boya önümüze gelecek şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde. Görünmeyene kadar. Görünmede durduk. Evet, görmüş olduğunuz gibi komisyon üyesiyle direksiyon hocası paralel parkta inmişti. Biz buraya yürüyerek geliyoruz. Siz sınav başkanıyla bu işlemi yapıyorsunuz. Düz geri geliyorsunuz şimdi. Evet. Şu tekerleğinizi, şu bir beyaz boya var. Oraya getirin. Tık geldi. Şurada gülen yüz var. Tam omuzunuza geldi. Görmüş olduğunuz gibi tam sağ yapıyorsunuz. Şu beyaz boya ilk L'de de var, bilginiz olsun. Arka tekerleği oraya getirmeniz de yeterli. İlk L'de inşaatın şeysi görünmeyecekti. İnat yok yapacaktınız. Beton direğin arkasında kalacaktı. Burada da gülen yüz. İkinci L'de. Giriş ve çıkışları aynı. Şimdi tam sağda geliyoruz. Evet. Şu vaziyette. Sol aynaya bakaraktan gelin ki dubaları vurmayacak gibi olsun. Önünüze bakıyorsunuz artık. Şu kaldırımı düz görün. Televizyon seyreder gibi. Hop. Gördük. Şimdi bir buçuk tur çeviriyoruz. Yarım. Tamam. Evet. Düz geri geliyoruz sağ sinyalle. Evet. Şimdi ikinci dubalar aynalara geldi mi duracağız. Şu dubalar. Hop. Geldi. Görmüş olduğunuz gibi durduk. Tamam hocam diyorsun sınav başkanı. O da tamam mı diyor soruyor arkadaşına. Tamam çıksın diyorlar. Önce düz gidiyoruz. Nasıl girerseniz öyle çıkarsınız. Evet. Birinci vites alalım. Geri gelmiştik. Birinci vites. Evet. Önce düz gidiyoruz. Şöyle. Şuraya kadar. Hop. Tamam. Şimdi tam sağ yapıyoruz. Evet. Tam sağ demek direksiyonu sağ korumak demek. Ve gitmeye devam ediyoruz. Çıkarken istediğimiz kadar hareketimiz var. Evet. Zaten düzgün girersek düzgün çıkarız. Sağ sinyalle burada duruyoruz. Bir buçuk tur çeviriyorsunuz direksiyonumuzu. Sol sinyalle kalkıyoruz. Direksiyon hocasıyla komisyon üyesini aldınız. Yokuş kalkışa gidiyoruz. Yarım debriyajla. Evet. Ve çıkıyoruz. Orta şeritten gidiyoruz. Oğlum hadi bu şekilde. Aynalarımıza baktık. Neden? Yola çıkıyoruz çünkü aynaya bakmamız lazım. Evet. Düz yollarda sinyalimizi kapatıyoruz. Hemen iki vites. Bir kalkış vitesi. Evet.
İkinci L'den sonra yokuş kalkış yakın olduğu için onu anlatayım ben size. Görmüş olduğunuz gibi.